Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Gezi Parkı olaylarında evinin basılması yönündeki iddialara açıklık getirdi. Yaşadıklarını ilk kez anlatan Davutoğlu, "O anlattığınız olay da çerçevede doğru, yaşanmış ve beni çok üzen bir olaydır. Hiçbir zaman da bu konuda konuşmadım. Eve baskın çağrısını yapan, galis küfürler eden kişi çok ağır bir ceza alacaktı. Yeni evlendim, beni affedin, özür dilerim dedi. Son aşamada affettim ifadelerini kullandı. Gezi Parkı döneminde yaşadıkları ile ilgili konuşan Ahmet Davutoğlu, evinin basılması çağrısı sonrası korkuyu unutmadığını söyledi. Davutoğlu, olaya ilişkin açılan davadan da vazgeçtiğini de belirtti. Gezi Parkı olaylarının 9. yıl dönümünde davalar sürüyor. Geçtiğimiz günlerde Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'yla Deva Partisi lideri Ali Babacan'ın Gezi davasından çekileceği yönünde haberler çıktı. Sözcü yazarı Saygı Öztürk'ün öne sürdüğü iddianın ardından iki partiden de açıklama yapıldı. İki parti de Gezi olayları ile ilgili geri çekebilecekleri bir şikayetleri olmadığını belirtti. Bu gelişmelerin ardından Ahmet Davutoğlu o dönemde yaşadıkları ile ilgili Saygı Öztürk'e açıklamalarda bulundu. Davutoğlu, Dışişleri Bakanlığı yaptığı dönemde Gezi Parkı eylemleri sırasında evinin basılması ile ilgili yapılan paylaşımı ilk kez anlattı. O geceyle ilgili konuşan Davutoğlu, "O anlattığınız olay da çerçevede doğru, yaşanmış ve beni çok üzen bir olaydır. Hiçbir zaman da bu konuda konuşmadım. Eve baskın çağrısını yapan, galis küfürler eden kişi çok ağır bir ceza alacaktı. Yeni evlendim, beni affedin, özür dilerim dedi. Son aşamada hüküm giyeceği zaman affettim. Gezi davasının bütününde yanlışlıklar, eksiklikler var. Onlar hep konuşulabilir" dedi.